Hadi kızım. Getir işte. Aport kızım. Getir kızım. Hadi kızım. Neydi? Hadi kızım işte işte. Hadi kızım. Hadi kızım. Getir. Getir. Hadi kızım. Hadi kızım işte. İşte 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 işte. Hadi kızım. Hadi kızım. Getir. Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Getir. Getir kızım. Aport kızım. Getir. Hani? Hani kızım? Getir. Getir. Getir kızım. Hani? Hani kızım? Getir. Hadi kızım. Getir. Getir kızım. Hadi kızım. Getir kızım. Getir. Neydi? Gel gel. Gel kızım. Gel. İşte. Neydi gel. Gel. Getir kızım. Gel. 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 İşte. Gel kızım. Gel. Neydi? Getir. Gel kızım. Gel. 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 Aferin kızıma benim be. Aferin kızıma benim be. Evet. Keklik avcısı dostlarımız. Güzel bir keklik vurduk. Karda. Şu geven dikeninin içindeymiş keklik. Köpek bu taraftaydı. Derenin öbür tarafındaydı. Ferma vermedi yani. Kekliğin üzerine gitmedi. Kendisi kalktı. Kekler çok ürkek. Burada tek keklik gelmişti. Onu aldık. Allah bereket versin. Bugün nasibimizi aldık. Hepinize rast gelsin diyorum. Ferma videosu çekemedik ama aport videosunu çektik. Herkese rast gelsin.